1. Aldatan kişi dış görünüşüne daha fazla dikkat etmeye başlar. Bu, bir başkasını etkilemeye çalıştığının işaretidir. 2. Aldatan çabuk sinirlenir. Aldatan kişi sıradan şeylerden dolayı sürekli kavga çıkarır. 3. Aldatan uzun saatler çalışmaya başlar ve eve genellikle geç gelir. 4. Aldatan evde mutludur ancak sizinle cinsel yakınlık kurmaz. Aldatan kişi duygusal olarak sizden uzaklaşır. Eğer konu cinsel yakınlaşmaya gelirse aldatan bunu çok kısa tutmaya çalışır. 5. Aldatan daha fazla alan ister ve mahremiyet talep eder. Aldatanın telefonunu kontrol ederseniz aldatan çıldırır. 6. Aldatan kişi sizi sürekli diğer insanlarla kıyaslar. Çoğu durumda bu diğer kadın ya da erkek ile kıyaslamadır. Aldatanı bu konuyla yüzleştirmeyin. Aldatan bunu daha iyi saklayacaktır. Aldatan yalan söyleyecek ve inkar edecektir. Aldatan daha dikkatli olacak ya da size saldıracak ve bunu tersine çevirecektir. Her zaman bilinçli yaşa. Yeni paylaşımlarımı kaçırmamak için sağdaki artı işaretine basıp beni takip et.